Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Kova burcu. Kova burcu için notlarımdan derlediğim özet bilgileri size anlatmaya, okumaya çalışacağım. Kova burcu K ve S harfiyle ismi başlamalıdır. Bu harflerle başladığı zaman Kova burcunun bütün faziletlerini, özelliklerini ve gücünü kendinde görür. Yalnız sadece Suna ismi Kova burcundaki herhangi bir kadına verilmemelidir. Suna ismiyle alakalı bir sıkıntı vardır Kova burcunun. Genel itibariyle özellikleri kolayca insanların dostluklarını elde edebilirler. Özellikle herhangi bir ayın 2. 20. ve 11. günü doğmuşsa bu daha hızlı arkadaşlık edinmesine sebep olur. Hassas bir kalbi olup astroloji ve fizikten nasibi vardır. Huzur ve yalnızlığı sever, mütevazi ve erdemli bir kişiliği vardır. Koruyucu hekimlikten nasipleri çoktur. Kötü özelliği lüksü yönetir, çılgın ve savurgan bir hayatı vardır. Buna dikkat etmeli. Tacirler, bankacılar ve iş adamları ve katiplere hükmeden çok derin bir ve gizli bir özelliği vardır. Deniz keşifleri onun için çok önemlidir. Denizci olabilirler. Denizcilikten nasipleri çoktur. Kova kadına ait 3 temel özellik vardır. Bu 3 temel özellikten birincisi kırmızıya dönük benizli, ne şişman ne zayıf, güzel yüzlü, iri kemikli, orta boylu, samur kaşlı, siyah gözlü ve yuvarlak çehreli bir kadınsa erkeklerden nasibi çoktur. Bir diğer özelliği esmer veya buğday benizli, orta boylu, biraz şişmanca, çehresi yuvarlak, sık ve gür kaşlı, siyah gözlü ve saçlı bir kadın ise eğer genç erkeklerden nasibi çoktur. Burada genç ya da yaşlılık olarak nasiplerinde özellikler vardır. Üçüncüsü, bir diğer özellikleri ise beyaz benizli, siyah saçlı, güzel yüzlü, gerdanı latif, orta boylu, kalınca dudaklı, geniş göğüslü, gözünün beyazı siyahından daha fazla ise şehvetine düşkün bir kadındır ve herkes kendisini sever. Yani kova kadınının şöyle bir özelliği var. Yani bu üç kategorideki özelliği erkeklerle olan ilişkisini belli eder. Hani daha önceki anlattığımız videolarda bazı burçlar ne yapıyordu? Kadının kaç kere evleneceğini ya da kaç çocuğu olacağını bunları belli ederken kova kadının da erkeklerle ilişkisini belli eder. Mali durumu 30 yaşından sonra düzelmeye başlar ama mirastan fayda göremediği için mutlaka kendi çalışıp kendi kazansın. O konuda maalesef bahtı kapalıdır biraz. 8, 10, 14 ve 33 yaşları tehlikelidir. Çok dikkat etmelidir. Çok yolculuk yapan biri ise bu yaşlarda yapmasın. Hani yaparsa bile, yapmak zorunda kalırsa bile cuma günü sabah yola çıkmalıdır. Her ne kadar kardeşleriyle mesafeli durması gerekse bile yaşı ilerledikçe kıymeti artar. Dost görünenlerden çok fazla zarar görür. Özellikle beyaz tenli kadınlardan mutlaka uzak dursun.
Kan fazlalığı, mide ve kalp ağrıları, baş dönmesi gibi hastalıklara müsait olduğu için mutlaka sol kolundan kan aldırsın. Yeni ay gördüğü zaman beyaz tenli bir erkeğin yüzüne bakarsa o ay kendisine mübarek olur ve o ay çok hayırlı geçer, çok bereketli ve kazançlı geçer. Hayırlı günü cumartesi, hayırsız günü cumadır. Dikkat edin, hayırlı günü cuma olmasına rağmen, pardon, hayırsız günü cuma olmasına rağmen seyahat ederse cuma günü sabah yola çıkması gerekiyor. Bu ince detayı kaçırmayalım. Cuma günü başlayan bir hastalık ölümüne sebeptir. Kuru ve hararetli şeyler yememesi lazım. Özellikle 2021 ve 2020 döneminde nohuttan uzak durmalıdır. Çünkü zaten nohutla alakalı bir sıkıntısı var. Kova kadının yattığı zaman başını mutlaka ya kıbleye ya deniz tarafına koyarsa çok rahat uyur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.